Abla. Abla.
Yonca.
Yok benim.
Yonca nerede?
Yonca gelmemiş.
Burada da yok. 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 Burada yok. Burada da yok. Bulamadılar. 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 Belki de bulamazlar.
Neyi bulamadın Şevket?
Bir şey yok, bir şey yok. İşine bak sen. İşine bak.
Ay Allah'ım ya Rabbim, nerede kaldı bu kız bu saate kadar ya? Ya kesin başına bir şey geldi ya. Ben nasıl uyuyakaldım ya? Ay.
Ablam tamam, sakin ol. Ben bir köşke gideyim, üstümü değiştireyim, gideriz işte şimdi polise.
Ben bekleyemeyeceğim senin giyinmeni. Zaten bu saate kadar beklediğim kabahat ya.
Ayol vallahi sizdeki bu serbestlik, bu rahatlık, oho!
Eyvallah ya. Mecide vallahi bak burama kadar geldi kızım ha. Bak güm diye patlayacağım bir gün, o olacak yani, haberiniz olsun.
Cüzdanım burada.
İyi günler.
Kardeşime bir şey oldu.
Şişt, yok yok, dur bir dur.
Bir şey mi oldu kardeşime?
Ya çok heyecanlıyım. Bak sen beni burada bekliyorsun. Ben gel dediğim zaman çaldıracağım seni. Ama bir kere çaldırsam gelme. Ya çok kötü karşıladılar, hiç bulaşma demek, tamam mı?
Bir kere çaldırırsan Yonca saçını başını yoluyor demektir, değil mi?
Yonca zaten umurumda değil. Gülru bir derece. Kendi evliliğinden sonra laf etmez bana. Ya benim korkum Mesut ablam. Neyse iki kere çaldırınca gelirsin, tamam mı?
Tamam. Hiç çaldırmazsan ne olacak?
Ha, hiç çaldırmazsam ellerinde kaldım ambulans çağır demek. Zaten bizimkilerden çıkınca sizinkilere gideceğiz. Zaten sizinkilere giderken direkt ambulans çağırırız.
Polis bey ne olur söyleyin, siz biliyorsunuzdur vallahi.
Ablacığım sakin ol lütfen, sakin ol.
Ya bana söylemiyorsunuz. Ya eminim bir şey oldu bak, ne olur söyleyin Allah aşkına.
Ne oldu?
Abla.
Abla ne oluyor?
Kardeşime bir şey mi oldu? Öldü mü ha?
Yonca'ya bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Kim? Bilmiyorum, kayıp, çantasını çöp kutusunda bulmuş.
Ne?
Hepinizin gelmesine gerek yok. Bilgi verecek olan gelsin.
Tamam hadi siz gidin, ben hastaneleri arayacağım.
Ben gidiyorum. Tamam.
İyi hadi gel biz de arabayla gidelim ondan.
Olmadı Yonca'ya hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Efendim Duygu.
Ha Gülru. Bugün defile için belediyeye...
Duygu. Ben bugün hiçbir şey yapamam. Gelmeyeceğim atölyeye. Yonca'ya bir şey oldu, ararım ben seni, tamam mı?
Tamam. Allah Allah. Yonca'ya bir şey olmuş dedi, kapattı. Yonca kim?
Ablası? Hayır ne olmuş?
Bilmem. Sesi çok fenaydı vallahi.
Allah Allah daha geçen gün gördüm. Öyle işte hasta gibi falan değildi.
Neyse bugün atölye kapalı.
Ah benim aşkım şöyle ayaklarını uzatsın bir dinlensin bakalım ya. Allah Allah. Ama ben kaçıyorum. Taksi beklemez, öpüyorum.
Bekle. Önce şunu al. Hadi kolay gelsin. Allah işini rast getirsin.
Kızım sen hayırdır ya böyle rast gelsin ağızları falan reçelli ekmekler. Sen oldun lan.
Oldu mu lan?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ha, iyi davet örnekleri geldi galiba.
Duygu Hanım.
Evet buyurun benim.
Şuraya bir imza lütfen.
Bu ne?
İcra takibi efendim. İyi günler.
Kanka bir şey soracağım sana ya. Şimdi ben durağa gitsem benim bir aylık yövmeyi toptan istesem olur mu o işin?
Yok oğlum. Olur mu öyle şey? Olmaz bence yani.
Olmaz değil mi?
Sen paraya mı sıkıştın kanka?
Yok be oğlum bizim kızın babasının huzurevi işi işte.
Lan oğlum sen hayal dünyasında mı yaşıyorsun lan? Bir şey söyleyeceğim sana. Hadi 15 bin lirayı buldum birader. Hadi senin bütün paranı alsan 15 bin lira etmiyor da. 5 bin 5 bin nasıl ödeyeceksin lan daha sonra?
Ya ne bileyim anasını satayım ya. Neyse senin kıza bir şey olmuş ha.
Kim lan benimki?
Yonca monca işte.
Ya bir yürü git birader, gözünü seveyim ya.
Ne olmuş lan?
Bilmiyorum nesi varmış, hastanedeymiş falan filan.
Lütfen bana bir ay daha zaman ver. Lütfen.
Mümkün değil.
Ya tamam icra gelsin, her şeyimi alsın götürsün ama babam orada kalsın lütfen. Yalvarırım babam orada kalsın.
Duygu Hanım lütfen bizi zor durumda bırakmayın. Parayı yarın mesai saatine kadar yatırmazsanız gelip babanızı almanız gerekiyor. İyi günler.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah'ım ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Bu çekle o babanı değil 3 ay, değil bir sene. O zavallı hayatının sonuna kadar o güzel huzur evinde tutabilirsin.
Allah'ım bana güç ver. Allah'ım bana güç ver.
Bakın Yonca Çelik. Anladım tamam. Peki yani isimsiz bir hasta da mı getirmediler böyle esmer 1.70 boylarında? Ben arayacağım sizi tekrar. Buldunuz mu abla?
Gülru. Gülrum ya. Yoncam. Yoncam Gülru.
Ablam ağlamadan söyle.
Hastanedeymiş.
Kızım bir ağlamadan konuşsana Allah'ını seversen ya. Ver şu telefonu bana. Ver. Alo. Ha Gülru. Bak kızım şimdi polis bizim Yonca'nın kimlik bilgilerini paylaşmış da hastanelerle. Heh. İşte birinden aradılar bizi. Ya işte ona benzeyen biri mi gelmiş ne? İşte bakmaya gidiyoruz hastaneye.
Tamam söyleyin hemen hangi hastane?
Yok kızım yok, siz gelmeyin hiç. Hayır gidin siz öbür tarafta başka hastanelere bakın yani. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam. Tamam haber verin mutlaka.
Ne olmuş? Ne olmuş Gülru?
Bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz.
Gülru sana söz veriyorum her şey çok iyi olacak.
Cihancığım, biz çıkıyoruz. Bir saate gelirim ben. Neyin var senin?
Gülfem. Yonca kayıp. Çantasını da çöp kutusunda bulmuşlar. Dün eve de gitmemiş.
Gerçekten mi?
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok. Sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ben karımla ilgileniyorum zaten.
Cihancığım, o kız yine bir şeyler çeviriyordur. Bence üzme tatlı canını. Kim bilir kiminle neyin hesabındadır.
Ağzından çıkanı kulağın duy.
Gülru! Gülru! Gülru iyi misin? İyi misin? Sen karışma!
Tamam. Sen benim ailemle ilgili öyle konuşamazsın.
Tamam. Sen sakin ol.
Tamam bir şey yok, çarpıntı var biraz.
Uykusuzluktandır. Karını yatır dinlensin biraz Cihan.
Gecikiyoruz Ömer. Sakın bana bu bayılma numaralarına kandığını söyleme, hepsini ilgi çekmek için yapıyor.
Pek numara yapıyor gibi gözükmüyordu Gülfem.
Ay Ömer, küçük oyunumuzla ilgili ne kadar çabuk vicdan azabı çekmeye başladın.